Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme konuğum Asus ROG Strix G16 oyuncu laptopu. Bu bir oyuncu laptopu olduğu için öncelikle ekran kartından başlamak istiyorum. Ekran kartımız RTX 4060 modeli ve TDP değerimiz 115 Watt, yani mobil 4060'lar arasında en yüksek performansa sahip model. TGP yani toplam grafik gücü kapasitesi ise 140 Watt. RTX 4000 serisi bir ekran kartına sahip olmanın en büyük avantajı DLSS 3 desteğine kavuşuyor olmanız. DLSS yapay zeka yardımıyla oyunların çözünürlüğünü arttıran bir teknoloji, yani ekran kartına daha az yük bindirerek daha yüksek FPS'ler almamızı sağlıyor. DLSS 3'te ise bu teknolojinin yanına yapay zeka ile oluşturulmuş frame'ler de giriyor. Bu sayede daha da yüksek FPS'ler almaya başlıyorsunuz. Hatta çok yakın zamanda DLSS 3.5 versiyonu da duyuruldu ve tabii ki bu model de destekleyecek. Bu yeni versiyonda önceki avantajlarınıza ek olarak Ray Tracing performansı da iyileştirilmiş. Yani DLSS Ray Tracing'li sahneleri de işliyor. Bu sayede ışın izleme teknolojisini kullandığınız yerlerde hem görüntü çok daha iyi bir hale geliyor hem de FPS'iniz artıyor. Ray Tracing teknolojisi bildiğiniz gibi oyunlarda gerçek dünyadaki gibi ışığın izlenmesini sağlayan, ışığı gerçek dünyadaki gibi görmenizi sağlayan bir teknoloji. Fakat ekran kartına çok yük bindirdiği için eğer Ray Tracing kullanacaksanız yanında DLSS de kullanın diye hep öneriyordum. DLSS 3 ile birlikte zaten Ray Tracing açıkken bile çok akıcı performanslar elde edebiliyorduk. 3.5'la Nvidia şov yapmış özetle. Ayrıca artık yapay zeka da günümüzde çok önemli bir rol oynuyor ve RTX destekli laptoplarda yapay zeka desteği de bulunuyor. Bu sayede öğrenciler ve yaratıcı işlerle uğraşan kişiler çok daha verimli bir şekilde çalışabiliyor ve bilgisayarlarından çok daha yüksek performans alabiliyorlar. Özetle modelde kullanılan RTX 4060 ekran kartı hem günümüz oyunlarının hepsini akıcı bir şekilde çalıştırabilecek hem de ağır iş yüklerini kaldırabilecek seviyede. İşlemciye geçecek olursak işlemcimiz Intel'in 13. nesil i9 13980HX modeli. Bu işlemci toplam 24 çekirdeğe sahip ve bu çekirdeklerden 8 tanesi performans çekirdeği iken 16 tanesi ise verimlilik çekirdeği. Laptopunuzda çok ağır işler yapmadığınızda bu verimlilik çekirdekleri devreye giriyor. Bu sayede çok daha az enerji harcayarak yeterli performans alabiliyorsunuz. Duruma göre bu çekirdekler birlikte de çalışabiliyor. Siz bir oyun oynuyorsanız bu performans çekirdeklerinde işleniyor fakat arka plandaki uygulamaların hepsi verimlilik çekirdeklerinde işlenmeye devam ediyor. Bu sayede oyunda herhangi bir performans kaybı yaşamadan arka planda da bir şeyler çalışmaya devam edebiliyor. Bunun dışında işlemcimizin 36 MB'lık bir ön belleği var ve turbo ile 5.6 GHz'lere ulaşabiliyor. Mobil bir cihazda sahip olabileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi, hatta geçen seneki pek çok masaüstü işlemciden daha iyi performans verirken günümüz masaüstü işlemcilerine ise çok yakın bir performansa sahip. Dolayısıyla işlemci performansı hakkında kesinlikle endişe etmenizi gerektirecek bir model değil. Ne yapmak istiyorsanız altından çok rahat bir şekilde kalkabilir. Depolama olarak 1 TB'lık PCI Express 4.0 M.2 SSD tercih edilmiş. Bu SSD 4.5 GB saniyenin üzerinde bir okuma hızı ve 3.5 GB saniyeye yakın bir yazma hızı sunuyor.
Tabii ki isterseniz bunun yanına başka bir M.2 SSD de takabiliyorsunuz. RAM'imiz 8+8 şeklinde toplam 16 GB ve DDR5 4800 MHz hızında çalışıyorlar. DDR5 RAM'ler sayesinde DDR4 RAM'lere göre bazı oyunlarda %20'nin üzerinde performans artışı sağlayabiliyorsunuz. Ve ileride RAM'leri yükseltmek isterseniz maksimum 32 GB'a kadar yükseltmeniz de mümkün. Şimdi kasa ve tasarıma geçecek olursak öncelikle gördüğünüz gibi pek çok RGB ışıklandırmamız var. Laptopun ön alt kısmında RGB bir şeridimiz var. Bu yanlara doğru da devam ediyor. Altta olduğu için normal şartlarda hem gözünüzü rahatsız etmiyor hem de masanızda hoş böyle loş RGB bir ışık yapıyor. Tabii ki isterseniz bunu dikkatiniz dağılmasın diye tek renkte yapabilirsiniz veya isterseniz tamamen kapatabilirsiniz. Klavyemizde RGB aydınlatmalı, ek olarak Space tuşu ve klavyenin üzerindeki 8 tane tuş da şeffaf bir yapıda. Daha önce Asus'un bazı modellerinde WASD tuşlarının şeffaf olduğunu görmüştük fakat burada ek olarak Q, E, R, F tuşları ve Space tuşunu da şeffaf yapmışlar. Space tuşunun şeffaf olması hoşuma gitti fakat WASD tuşları dışındaki tuşların şeffaf olmasının herhangi bir pratik yardımı var mı bilmiyorum. Sadece WASD olduğunda karanlıkta böyle elinizi direkt oraya götürüyordunuz, yani bir kılavuz gibi bir işlev de görüyordu. Burada daha çok görsel bir detay gibi kalmış. Klavyenin üst kısmında çeşitli kısa yol tuşlarımız da var. Ses açma kısmı, işte mikrofonu kapatma, fan hızını ayarlama gibi ayarları buraya kısa yol olarak koymuşlar. Bunlar sayesinde FN kombinasyonlarıyla uğraşmadan çok hızlı bir şekilde buradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Tuşların ergonomisi ve basış hissiyatı gayet güzel. Onun dışında üzerlerinde çok hoş bir cilamsı bir şey var. Elinize güzel hissettiriyor, yani böyle bir kaliteli bir şeye dokunduğunuzu hissettiriyor. Touchpad'in hem kalitesi gayet güzel hem de fazlasıyla büyük. Oyuncu laptoplarında bazen çok küçük touchpad'ler kullanıldığını görüyoruz. Asus burada öyle bir şey yapmamış. Gayet güzel bir touchpad buraya konumlandırmış. Ayrıca tam ortada olması da simetri açısından benim hoşuma giden bir detay. Kasada kullanılan boyanın rengi fazlasıyla güzel. Böyle titanyumu andıran bir rengi var. Tam olarak rengin adını bilmiyorum açıkçası ama dokunduğunuzda metale yakın bir hissiyat veriyor. Ve tasarım olarak da çok boğmamışlar. Ufak detaylarla süslemişler böyle. Daha çok vektörel çizgiler devam ediyor falan ama böyle kesinlikle dikkatinizi dağıtmıyor. Ekranımız 16 inç boyutunda 2560'a 1600 çözünürlüğe sahip, yani 2K'dan dikeyde biraz daha fazla çözünürlüğümüz var. Şimdiye kadar bir laptopta gördüğüm en ince çerçevelerden birine sahip ve bu ekran 240 Hz'lik bir tazeleme oranına sahip. Diyebilirsiniz ki bu yüksek çözünürlük ve 240 Hz'lik ekran tazeleme oranı olduğuna göre renkler kötüdür. Ki genel olarak öyle olur. Fakat bu ekran hem DCI P3 renk gamutunu %100 olarak destekliyor, hem Pantone sertifikası var. Üstüne bir de Dolby Vision desteği de var. Ekran konusunda Asus bu sene kesinlikle şov yapmış. Şimdiye kadar gördüğüm en etkileyici ekranlardan bir tanesi ve çok güzel gözüküyor. Bu tarz laptopları herkes oyun için almıyor tabii ki. Pek çok kişi iş için de bu tarz modelleri tercih ediyor ve Asus da bunun farkında. Her sene oyuncu laptoplarında kullandıkları ekran daha da gelişiyor ve artık nereye gidebilir diye merak etmeye başladım açıkçası. Unutmadan ekran parlaklığımız da 500 nite ulaşabiliyor. Yani yine laptoplar arasında yüksek bir parlaklık değerine sahip. Asus bu ekrana ROG Nebula Display adını vermiş ve özel bir ismi kesinlikle hak ediyor yani. Gerçekten çok güzel bir ekran. Şimdi ekranı o kadar övdükten sonra Asus'un yıllardır geliştirmemekte ısrar ettiği başka bir konuya geçelim. Ekranın üzerindeki 720p'lik kamera. Şu anda görüntümü direkt cihazın üzerindeki kameradan görüyorsunuz ve stüdyo ışıkları altında olmama rağmen grenli bir görüntü var gördüğünüz gibi.
Stüdyo ışıklarını kapatıp sadece salonun lambalarını açtığımda ise görüntü bu şekilde oluyor. Tabii ki online toplantılarınız için veya arkadaşlarınızla konuşacaksanız vesaire yeterli bir kalite sunuyor ama artık biraz daha iyisini görmek istiyoruz. Giriş çıkış portlarına bakacak olursak sağ tarafta iki tane tip A USB'miz var. Bu USB'lerin ikisi de USB 3.2 Gen 2. Sol tarafta ise sırasıyla güç girişi, 2.5 gigabitlik bir Ethernet portu, 2.1 destekli bir HDMI çıkışı, iki tane tip C USB ve kulaklık ve mikrofon için combo jack'imiz bulunuyor. Bu tip C'lerin ikisi de USB 3.2 Gen 2 hızında çalışıyor. İkisinden de DisplayPort çıkışı alabiliyorsunuz. Bir tanesi Power Delivery desteğiyle gelirken diğeri ise Thunderbolt 4 desteğiyle geliyor. Power Delivery desteği sayesinde 100 Watt'a kadar Type-C'den şarj edebiliyorsunuz bu laptopu, fakat kendi adaptörü Type-C adaptör olamayacak kadar büyük. Laptopun yanında şöyle 280 Watt'lık bir adaptörümüz var. Çok ağır değil bu arada fakat tabii ki fiziksel olarak biraz büyük. Bataryamız 90 Watt saatlik bir kapasiteye sahip ve Asus 11 saate kadar webde gezinme performansı sunduğunu söylemiş. Tabii ki gerçek hayat senaryosunda bu kadar uzun saatler alamıyorsunuz. Ben yaptığım testlerde 5-6 saatlik bir günlük kullanım performansı aldım. Oyun oynadığınızda ise oynadığınız oyuna göre 2 saat civarlarına kadar düşüyorsunuz. Ses performansına geçecek olursak hoparlörlerimiz Dolby desteğiyle birlikte geliyor. Hem Dolby Vision yani görüntüyle ilgili olan ayarları hem de Dolby Atmos yani sesle ilgili olan ayarları Dolby'nin kendi uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Hatta sağ alt köşesinde de ROG için profesyonel olarak kalibre edilmiştir yazıyor. Ben burada dinamik ayarı kullanmanızı öneririm çünkü diğer ayarlarda sesi birazcık kısıyor. Evet, müziği seçtiğinizde müzik için daha temiz bir ses çıkartıyor fakat sesi kısıyor. O yüzden dinamik ayar bence çok daha mantıklı oluyor. Hemen size de bir dinletmeye çalışayım.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's
Ses yüksekliği hiç fena değil. Ses kalitesi için de ortalamanın bayağı üzerinde diyebilirim. Yani sesi bozmuyor ama herhangi bir bas falan da hissetmiyorsunuz açıkçası. İçerik tüketmek için fazlasıyla yeterli ve ortalamanın üzerinde bir performansı var özetle. Laptopun kendi fan sesine geçecek olursak Asus bu modelde soğutma için fazlasıyla kasmış. Hem 3 fanlı bir soğutma sistemimiz var hem de termal macun yerine sıvı metal tercih edilmiş. Ayrıca 0 desibel teknolojisine de sahip. Yani üzerinde 3 tane fan var ama şu an hiç fan çalışmıyor. Bildiğiniz sıfır ses, laptopa yüklenmediğiniz sürece en ufak ses duymuyorsunuz. Geçmiş modellerde bilgisayara yüklenmediğinizde ekran kartının fanı vesaire duruyordu fakat işlemcinin fanı en düşük devirde de olsa çalışmaya devam ediyordu. Burada ise işlemcinin fanı da duruyor. Şartı ise 60 derecenin altında bulunması. Yani laptopa yüklenmediğiniz sürece zaten genel olarak 60 derecenin altında kalıyor. Laptopu performans modunda kullanırsanız günlük işleri yaparken de 60 derecenin üstüne çıkma ihtimaliniz var bu arada. Hatta genel olarak çıkıyorsunuz. Fakat sessiz moda aldığınızda çoğunlukla hiçbir şekilde fan sesi duymuyorsunuz. Fanlarda materyal olarak likit kristal polimer tercih edilmiş ve her bir fanda 84 tane kanatçık bulunuyor. Bu fanlar sayesinde hava akışı performansı arttırılmış ve düşük devirlerde bile yüksek hava akışı sağlayabiliyorlar. Ayrıca fan girişlerinde toz filtreleri de bulunuyor. Yani toz tutmama konusunda da iddialılar. Uzun yıllar boyunca laptopunuzu kirlilik kaynaklı bir performans kaybı olmadan kullanabilirsiniz. Aynı modelin RTX 4080'li versiyonu da var bu arada. Yani buradaki soğutma mühendisliği 4080'li versiyona göre yapılmış. Dolayısıyla buradaki RTX 4060'ı çok rahat bir şekilde soğutabiliyor. Uzun saatler oyun oynasanız bile hem ellerinizi çok fazla rahatsız etmiyor hem de laptop stabil bir şekilde çalışmaya devam edebiliyor. Tabii ki laptopu çok zorladığınızda bir miktar fan sesi yapmaya başlıyor fakat oyuncu laptopları arasında kesinlikle az ses yapıyor. Fiziksel özellik olarak son bahsedeceğim şey ise tek parmakla laptopu çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Zaten şu kameranın olduğu kısımda ufak bir çıkıntı var. Buraya parmağınız tam denk geliyor ve zorlanmadan ekranı açıp direkt çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Bazı kişiler bu tek parmakla açma işine çok takılıyor. O yüzden belirtmek istedim. Evet, şimdi oyun testlerini merak edenler için oyun testleriyle devam edelim.
Evet, Asus ROG Strix G16 modeli genel olarak bu şekildeydi. Bu model gibi ek özellikler sunan modeller incelediğimde genel olarak bu donanıma göre pahalı olduğunu düşünenler vesaire oluyor. Ama burada sadece soğutma değil, muhteşem bir ekran, pek çok giriş çıkış portu, yüksek malzeme kalitesi, özel soğutma çözümü gibi ek detaylar da satın almış oluyorsunuz. O yüzden bu tarz cihazların fiyatları biraz daha yüksek oluyor. Ürün ilginizi çektiyse açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Oradan güncel fiyatını öğrenebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğen butonuna basarsanız ve model hakkındaki fikirlerinizi yorumlar bölümünden belirtirseniz mutlu olurum. Gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.